Evet sayın izleyiciler, tekrar iyi akşamlar diyoruz. Kısa bir aradan sonra yeniden bir aradayız. Cari işlemler açığı, bunun üzerinden büyüme modeliyle ilişkin tartışmalardan sonra biraz Türkiye ekonomisinde bu büyüme istikametinin nereye doğru evrileceğini tartışalım. Çünkü büyüme rakamları geçen programda biraz yorumladık. Çok yüksek çıktı. Neredeyse Çin kadar, Çin'den daha hızlı büyüyen, OECD ülkeleri içinde en hızlı büyüyen ülke olduk. Yani 2011 yılının ilk yarısına baktığımız zaman ve 2010 yılına baktığımız zaman, ama şimdi biraz hikaye farklılaşıyor. Çünkü dünyada da hikaye farklılaşıyor ve Türkiye'de de bunun yansımaları var. Nereden biliyorsunuz derseniz, örneğin geçen gün açıklanan bir veri, sanayi üretim endeksi. Sanayi üretim endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre 3.8 artmış. Şimdi bir önceki yılın aynı ayına göre karşılaştırmak yanıltıcı olabilir. Çünkü bir önceki yılın aynı ayı krizden çıkışın dönemine denk geliyor. Dolayısıyla çok hızlı küçülmüş bir ekonomide çok hızlı büyüyen bir dönemden bahsediyoruz. Ama beklentiler de %5'miş. Yani beklentinin altında kalan bir şey var. Sanayi üretim artışı var. Fakat bu sanayi üretim artışına ilişkin şöyle bir şey yapmak lazım, yorum yapmak lazım. Bu daha anlamlı çünkü bir trend değişimini gösteriyor. Yani olumsuz olan da bu. Ağustos ayı sanayi üretim endeksi bir önceki aya göre %2.6 gerilemiş. Yani büyüme trendinde ve artış trendinde olan sanayi üretim endeksinde bir trend değişmesi söz konusu. Dolayısıyla bu aslında hani biraz sonra anlatacağımız belki bu dünyadaki gelişmelerin Türkiye ekonomisine yansımaya başlamasının bir göstergesi olabilir. Yani Ağustos ayı ile beraber, 3. çeyrekle beraber daha doğru bir terminolojiyle büyüme oranlarının birinci, ikinci çeyrekte ya da 2010'da olduğu gibi olmayacağı anlamına geliyor. Bu konuyla ilgili biraz konuşalım isterseniz. Dünyadaki gelişmelerle de bağlayarak Türkiye'de olası bir büyüme senaryosunun ya da olası büyüme istikameti ne olabileceğini ilişkin biraz öngörüde bulunalım.
Tabii şimdi yine şeyi biraz açıklayalım. Yani bu ülkede AKP bize ne anlatıyor, gerçekte ne oluyor diye. Şimdi ne diyorlar? Çin'den bile fazla büyüdük. Sen geçen sene Çin'in küçülmüyorken sen %9 küçülürsen buna baz etkisi diyorlar. Yani sen 3. kattan 1. kata iniyorsun, sonra 2 kat çıktık diye seviniyorsun ama sen yine 3. kattasın. Yani sen 4. kata çıkamamış oluyorsun. Yani birincisi Böyle bir şey var. İkincisi de bu AKP'nin beklentisi, yani 5 bekliyor 3 çıkıyor. 6 bekliyor 2 çıkıyor. Yani yanlış bekliyorlar. Ben ona çok üzülüyorum. Bir de sevgili seyirciler, hani 5 bekledim 3 çıktı hafife almayın. Çünkü ekonomide bir takım modeller var. Yani bu özellikle bilgi tabanlı modeller. 5 bekleyip 3 çıktığınızda sizin hedefiniz %30, %40 sapmış demek ki dünyada bunun ölçüsü %5, %6 saptığında kabul edilebilir durum olur. Yani bu 5 bekleyip 3 çıkması iyi bir şey değil. İkincisi işte Müslüm Sarı'nın dediği gibi büyüme aşağı doğru dönmeye başladı. Şimdi büyümede de bu da iki ucu keskin bir kılıç. Yani çok büyüdüğünüz zaman ekonomi aşırı ısınıyor değil mi? Yani çok büyümesi sizin gibi bizim gibi bir ülke için cari açığın çok inanılmaz artıyor olması demek. İkincisi büyümenin az olması demek ki zaten 2012-12 yılı şeylerine bakıyorum ben. Büyüme tahminleri Türkiye ile ilgili mesela Deutsche Bank'ın, BNP Paribas'ın, Morgan Stanley'nin, Chase Manhattan'ın, Merrill Lynch'in hepsinde bu projeksiyonlarda 3'ün altında bir büyüme öngörüyorlar Türkiye ekonomisi için. Peki 3'ün altında büyüme öngörmeleri bizim hayatımızda neyi değiştirir? Çocuklarımız daha fazla işsiz demektir. Çünkü bu ülkenin gerçekten bu işsizlik sorunu çözebilmesi için minimum 5 veya 6 büyümesi gerekiyor. 3 büyümesi demek işsizlik ordusuna yeni gençlerin katılacağı demek. Yanılıyor muyum?
Doğru. Aynen öyle. Şimdi şöyle ben baktığımda dünyaya şöyle iki tane eğilim görüyorum. Biraz bu iki eğilim içinde aslında Türkiye'nin önümüzdeki dönem büyümesi şekillenecek. Şimdi bunlardan biri dünya bir resesyona girme ihtimalinin, dünyanın bir resesyona girme ihtimali var. Yani resesyon olmasa bile 2000'li yıllarda olduğu gibi çok yüksek büyüme oranlarının artık dünyada gerçekleşmeyeceği bu küresel krizden sonra ortaya çıkmış durumda. İşte dünya ekonomisi 2007-2008'den sonra 2010'da bir toparlanma eğilimi içine girdi ama 2011'in ikinci yarısından itibaren dünyada büyümelerin azalacağı bir dönem olacağı anlaşılıyor. Yani bütün şeylere baktığımız zaman, sen de biraz önce işaret ettin, yabancı kuruluş raporlarına baktığımız zaman bunu görüyoruz. Mesela IMF'ye baktığımız zaman IMF 2011 yılında gelişmiş ülkelerin sadece %1.6, 2012 yılında da 1.9 büyüyeceğini öngörüyor. Aslında bu daha önceki dönemlerde çok daha yüksekti. Giderek revize edilerek yani 2,5'lardan aşağıya doğru gelmiş durumdayız. Gelişmekte olan ülkeler için de bir büyüme azalışı öngörüyor. Mesela 6.4 ve 6.1. Bu 7'lerde 8'lerdeydi. Dünyanın büyümesi ise mesela 2010 yılında 5.1 olmuş dünyanın büyümesi. 2011'de 4 ve 2012'de 4 civarında bir büyüme öngörüsü var.
Ki bölgesel ayırırsak yani Asya'yı falan
Evet. Şimdi dolayısıyla şöyle düşünmek lazım. Bir, dünyada artık yüksek büyüme oranları yok. Şimdi böyle bir eğilim var. Şimdi bunun bizim için anlamı ne? Bizim için anlamı şu. Dış talep eskisi kadar olmayacak demek.
azalacak.
Yani bizim ihracatımız eskisi kadar olmayacak demek. Şimdi bu bizim Üretimimizi ya da büyümemizi olumsuz etkileyen bir kanal. Şimdi böyle bir kanal var.
Evet.
İkinci bir ayağa baktığımız zaman dünyada şöyle bir şey görüyorum. Bir de dünyada bu düşük büyümelerle beraber bu borç kriziyle de tetiklenen bir likidite bolluğu var. Yani para bolluğu. Ve ortalık yerde dolanan ve daha çok bu ülkelerde hani bir büyüme endişesi olduğu için yüksek faiz politikasının olmadığı. Yani mesela Amerika'da büyüme çok yavaşlama eğilimi içinde, Euro bölgesinde öyle, Japonya'da öyle.
Sıfıra yakın faiz.
Bunlar faizi yükseltmiyorlar ki büyümenin önünü açsınlar. Şimdi burada faiz düşünce ister istemez dünyanın başka ülkelerine gitme ihtimali olan bir likidite şeyi çıkıyor ortaya. Ayağı çıkıyor ortaya. Şimdi bunun Türkiye için şeyine, anlamı ne? Türkiye'ye ciddi miktarda bir likidite akışı olabilir demek bu. Şimdi bu iki kanal, bu bir ikinci kanalda Türkiye'de büyümeyi hızlandıracak demek.
Evet.
Yani şimdi bu iki kanalın hangisi çalışacak? Biraz büyüme senaryoları bunun üzerinden gidiyor. Şimdi orta vadeli plana baktığımız zaman, gerçi henüz açıklanmadı ama tartışmalara baktığımız zaman bir temel senaryo çizildiğini görüyoruz orta vadeli planda. Nedir o? Biz %3-3,5 civarında bir büyümeyi Türkiye için önümüze koyacağız gibi görünüyor 2012'de.
Evet.
Ve 2013 ve 2014'te de hani potansiyelin altında bir büyüme Türkiye ekonomisi için öngörülüyor. Peki bu ne demek? Bu şu demek. Cari açığın milli geliri oranı da %7,5'a indiriliyor bu modelde. Bu şu demek. Biz dünyadaki gelişmeleri görüyoruz. Piyasayı okuyoruz. Dolayısıyla biz %3-3,5 büyümeyi, bak bunları modelimizin içine koyduk. Biz %3-3,5 büyümeye razıyız. Karşılığında cari işlemler açığının milli geliri oranını da azaltmaya başladık. Dolayısıyla piyasaya bir sinyal vererek hem cari işlemler açığımızı sürdürebiliriz hem de düşük ama mutedil sayılabilecek bir büyümeyle gidebiliriz. Şimdi bu bizim temel senaryomuz. Bu yumuşak iniş senaryosu.
<laughs> Bir de bunun serti var tabii.
Bir de bunun serti var. Şimdi bunun serti bu bahsettiğim iki ayağın hangisinin çalışacağına ilişkin. Şimdi eğer olumlu görünen ayak çalışırsa, ki ben bunu çok tehlikeli görüyorum. Yani Türkiye yurt içi talebini kısamazsa, ciddi bir kaynak girişi Türkiye'ye gelmeye devam ederse ve bu yüksek cari işlemler açığını da beraberinde getirirse, ki bu kaçınılmaz bir süreç çünkü bu çok fazla ithalat demek, ithalat cari işlemler açığı demek, yurt içi talep canlı olduğu için. Bu ciddi anlamda bir şey demekse, sıcak para girişi demekse ve bu ciddi anlamda yurt içi talep ve yüksek büyüme demekse, o zaman bir sonraki dönemde çok sert bir düşüş demek. Çünkü cari açığın milli gelir oranı %14'lere 15'lere taşıyorsunuz demek. Şimdi bu Ötelenmiş sert düşüş senaryosu. Bir de ötelenmemiş sert düşüş senaryosu var. Hemen. Hemen önümüzdeki yıl. En kötü olan da bu. O da şu. Türkiye'deki cari işlemleri açığını çok yüksek bulan yabancı yatırımcılar bir anda Türkiye'ye kaynak girişini keserlerse işte o zaman biz %3-3,5 büyümeyi değil de negatif küçülmeyi, yani negatif bir büyümeyi, daha doğrusu küçülmeyi tartışır hale geliriz.
5 küçülme.
Ama hangisi olursa olsun, yani ister olumlu senaryo olsun, ister olumsuz senaryonun hem ötelenmişi hem ötelenmemiş olsun, Türkiye'de artık yüksek büyüme dönemlerinin geride kaldığını, önümüzdeki dönem potansiyelin oranının %5'in altında bir büyümeyle karşı karşıya kalacağımızı, bu da işsizliğin artmasının anlamına geldiğini, ciddi bir sosyal sorunların olduğu anlamına geldiğini gösterir ki işte bu Ağustos ayı sanayi üretim endeksindeki bu kırılmayı da bütün bu senaryo analizleri içinde olumlu ve anlamlı bir yerde buluyorum ben.
Şimdi tabii bu senaryolar içerisinde biraz şunu bilmemiz lazım. Yani bir yabancı yatırımcı, özellikle portföy yatırımcısı nasıl karar veriyor? Bunu bilirsek beklentilerimizi daha